Bu benim hayalimdi. Gerçekten şaka yani. Fiyatı şaka gibi. Ay bu çok güzel bir şey. Günaydın arkadaşlar. Uyandım. Kahvemi de hazırladım. Birazdan spora gideceğim. Ya bu vloglar artık haftalık vloglar olacak. Pazartesinden cumaya kadar vlog çekeceğim. Sonra da hafta sonu yayınlayacağım. Hem daha uzun olur. Sizin için de daha iyi olur. Çünkü daha uzun videolar görmek istiyorsunuz. Yani öyle her hafta bir haftalık vlog gelecek artık. Kahveme süt eklemedim bugün. Sade içmek istedim. Birazdan da çıkarım evden. Bugün kardiyo mu üst vücut mu çalışacağım daha tam belli değil. Orada belli olur artık. Yakında çok güzel şeyler olacak arkadaşlar. Heyecanlı şeyler. İlk önce anlatsam mı anlatmasam mı diye düşünüyordum. Hani zaman yaklaşsın, her şey netleşsin öyle anlatırım diyordum. Ama anlatacağım çünkü çok heyecanlıyım gerçekten. Çömlekçi kurslarına başlayacağım. <laughs> Çömlekçi deniliyor galiba. Çömlekçilik. Hani kendi kupalarımı yapacağım, tasarlayacağım. Ay çok heyecanlıyım. Gerçekten çok heyecanlıyım çünkü bu benim hayalimdi. Birkaç videoda da söylemiştim bunu hatta. İşte ileride kendi atölyem olsun, kendi kupalarımı yapıp satayım istiyordum. Çok istiyorum. Dün de oturuyordum bu koltukta. Sonra dedim ki Ağustos bak bir etrafta kurs falan var mı? Baktım ve çok yakında varmış bir tane. Daha mail yazmam lazım. Detayları falan sormam lazım. Ama olacak gibi bir şey. <laughs> Mart'ta başlıyor kurslar. 10 ders alıyorsun ve her ders 2,5 saat. Dün gittim hemen odamda birkaç model falan çizdim. Hani kupa modelleri. Onu bir anlatmak istedim. Çünkü yoksa içimde kalacaktı gerçekten. Sizi de bu sürece dahil edeceğim tabii ki. Yani kurslara falan sizi de getireceğim. Her şeyi size göstermek istiyorum zaten.
Şu an tüm salon benim arkadaşlar. Kimse yok. Üst vücut çalışacağım. Bunlarla.
Ve spordan geldim, banyo yaptım. Birazdan kahvaltı yapacağız. Ya bir önceki videoda aç karnına kas çalışmayın dedim size. Ama bugün ben aç karnına kas çalıştım. Ama spordan önce bir tane L-glutamini içtim. O yine proteinli, yine enerji verdi bana. O şekilde şöyle kocaman kahverengi kazağımı giydim. Bunu Bershka'dan aldım. Çok rahat. Annem şimdi yumurta yapıyor. Yumurta yiyeceğiz ve böyle kocaman bir kasede yeşillikler var. Lor peyniri, humus, klasik kahvaltı.
Ve şimdi odama çıktım. Az önce akşam yemeğini yedik. En son annemle aşağıdaydık. Anneme fikrini sordum. Birkaç bardakta işte hangi renk daha çok yakışır. Bayağı yeni bardak da çizdim. Hepsi burada. Ama şimdi hepsini detaylı detaylı göstermek istemiyorum size. Yani göstereceğim size ama kupa halinde göstereceğim inşallah. Ve marka ismimi de belirledik. <laughs> Şimdi o ismin dizaynını yapacağım laptopta. O şekilde. Çok heyecanlıyım. Kadınla da iletişime geçtim. Yani kurs hocamın. Ona birkaç şey sordum. O da hemen cevap verdi. Kendimi yazdırdığım kurslara 28 Mart'ta başlayacak. Öyle 10 hafta her hafta gideceğim bir derse. Tamam, şimdi laptopta çalışmam lazım. Günaydın arkadaşlar. Uyandım. Hindistan cevizi yağlı kahvemi de yaptım. Türk kahvesi. Çünkü bugün kardiyo günü ve bugün gerçekten kardiyo yapacağım. Ya bazen kardiyo diye çıkıyorum evden. Sonra spor salonuna girdiğimde üst vücut çalışıyorum ya da alt vücut, işte bacak falan çalışıyorum. Aslında iyi bir antrenman programı hazırlamam lazım kendime. Hani bugün de bunu yapacağım, o kadar. Yoksa değişiyor. Neyse, yaparım onu da bir ara. Türk kahvesini daha büyük fincanda içmeyi seviyorum. Küçüğünde hemen bitiyor. 2 yudum. <laughs> Bugün saçımı düzleştirmedim. Normalde her gün düzleştiriyordum. Ama o da iyi değil yani saçınız için. O yüzden bugün böyle doğal bıraktım. Öğlen paket gelecek Zara'dan. Bana uzun zaman paket gelmiyor. Bunu fark ettim. Ya gözlük sipariş verdim. O gelmedi bir türlü. Gecikme var. Ayakkabı sipariş verdim Converse'den. Kendim tasarladım. Gecikme var. Zara gelecek bugün inşallah. <laughs> Bu arada yine bu kazağı giydim. Çünkü bunu çıkarmayı düşünmüyorum. Yani bunun içinde yaşayacağım ben. Evet arkadaşlar, bugün sizi biraz unuttum. Spordan geldim, yemek yedik. Birkaç işlerim vardı laptopta, onları hallettim. Az önce paket geldi Zara'dan. İki şey aldım. Ya bunları son kalanlardan aldım indirimde. Böyle ya Türkiye sitesi nasıl bilmiyorum ama burada Hollanda sitesinde yani en alta gittiğinde indirimdeki son bedenleri falan görüyorsun. Gerçekten çok uyguna aldım. Yani hayatımda hiç bu fiyata üst almamıştım. <laughs> Ya şu kazak çok güzel. Böyle bir kazak aldım. Böyle kırmızı, mavi. Kısa bir kazak ve uzun kollu. Bu şekilde. Hani bak.
Bunu 6 euroya aldım galiba. <laughs> Gerçekten şaka yani. Fiyatı şaka gibi. Böyle kalın, güzel. Çok kısa değil bu. Large aldım yine çok şey olmasın diye. Çünkü geçen de Urban Outfitters'ten bir kazak almıştım ama kısa gelmişti ama bu o kadar kısa görünmüyor. Neyse birazdan denerim. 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 Ve bir tane pantolon aldım. Bunu da yazın için aldım. Böyle. Ben böyle salaş pantolonlar seviyorum. Böyle bol. Bu da son kalmıştı medium. O yüzden hemen alayım dedim. Bu kaç liraydı? Orijinal fiyatı 40 euro ama ben 6 euroya falan aldım. <laughs> Bu şekilde. Rengi de çok güzel. Yani beyazlan çok yakışır. Şimdi kazağı deneyeyim. Ve kazağı giydim arkadaşlar. Ya kazak çok hoşuma gitti. Yani çok güzel duruyor. Ve o kadar kısa değil. Yani karnım biraz görünüyor ama o kadar sorun değil. Bu şekilde. Çok güzel. Yani bu fiyata çok iyi. Bir de kolları falan böyle uzun. Tam istediğim gibi. Bir de biz Trabzonsporluyuz. Tam öyle bir kazak. Trabzonspor kazağı. <laughs> Ve şimdi akşam yemeği yiyeceğiz. Akşam yemeğinde yeni bir şey deneyeceğiz. Yani ilk kez yaptık. Fırına kabak ve patlıcan sürdük. Küp küp şeklinde. Şöyle göstereyim size. Böyle. Ve bunun yanında esmer pirinç yiyeceğiz. Sonra onun üzerine bunları koyacağız. Yoğurt ve en sona burada domates ve sarımsaklı bir karışım var. Sos gibi. Günaydın arkadaşlar. Uyandım ve kahvaltımı hazırladım. Bunu yedikten sonra bir saat bekleyeceğim. Sonra spora gideceğim. Yoğurt, granola, elma, kuru üzüm ve tarçın. Ve dün burayı süsledim. Ya çok güzel olmadı mı? Şuna bakın. <laughs> Biz Paskalya bayramını kutlamıyoruz ama burayı her zaman süsleriz. Noel'de de süslemiştik. Şöyle yumurtaları aldım. Daha sonra böyle tavşanlar var. Bunları böyle takıyorsun. Böyle küçük bir mandal gibi bir şey var. Ve burada küçük civcivler var. Şurada bir yavru var. Yumurtadan yeni çıktı. Burada anne baba var ve iki tane yumurta. Çok tatlı ya. Ve burada da büyük civciv. <laughs> O civcivlerden farkım yok şu anda. <laughs> Neyse kahvaltımı yapayım, sonra spora gideceğiz. Bugün bacak çalışacağım. Ve üstümü değiştim. Şimdi ayağımın arkasına bant yapıştıracağım. Çünkü her seferinde yara oluyor ayaklarım. Yani ayakkabılarım sürekli vuruyor. Ben de anlamadım. Ay bunların üstünde bir şey var. <laughs> Ben bunları sade sanıyordum ama sade değil galiba. <laughs> Ya bu ne? <laughs> Üstünde böyle balıklar falan var. Şöyle. <laughs> Yapacak bir şey yok. Ben bugün kahve içmedim arkadaşlar. Sabah kahve içmedim. Böyle bir şeyi nasıl unutabilirim? Kahve keyfimi yapamadım sabah. Ya ben yeni bir alışkanlık edinmeye çalışıyorum. Her sabah uyandığımda böyle bir bardak su içiyorum önce. Yoksa su içmeyi unutuyorum gün içerisinde. Su içtim, kahve içmeyi unuttum.
Neyse şimdi çıkmam lazım yoksa geç kalacağım. Artık dönünce kahve içerim. Ve spordan geldim. Ya sporda aslında çekim yapacaktım ama telefonumda yeni bir update vardı. Onu yaptım spora gitmeden önce. Ama bayağı uzun sürdü. Yani telefonum kapalıydı maalesef. Spordan gelirken markete uğradım. Marketten bu yulaf sütünü aldım ama vanilyalı. Ya bunu çok merak ediyordum. Ben normalde hep gri paketini alıyordum, o orijinali. Ama vanilyalısını deneyeyim dedim. Bence kahveye çok yakışır. Bunu deneyeceğim şimdi. Ay bu çok güzel bir şey. <laughs> Ay şu an çok mutluyum. Yeni bir şey keşfettim. Ya sadece bunda şeker var maalesef. O olmasaydı daha güzel olurdu. Kesinlikle yeni favorim. Yani vanilya kahveye çok yakışıyor böyle vanilya aroması. Bir araştırmam lazım. Belki şekersizini de bulurum. Yani bu markanın olmasa da başka markaların. Ve şimdi bir öğün hazırladım kendime. Aslında yumurta yiyecektim ama yumurta yoktu. O yüzden yine proteinli bir şey olsun istedim. Mısır patlağının üstünde humus ve lor peyniri var. 2 tane havuç dilimledim ve içecek olarak böyle kocaman bir yeşil smoothie'm var. Ve arkadaşlar az önce paket geldi. Ayakkabılarım. Ay çok heyecanlıyım. Çünkü ben yarın geliyor büyük ihtimalle diye düşünüyordum. Ama bugün geldi. Açalım. Sonunda. Bir 3 hafta falan bekledim bu ayakkabıları. Ay çok güzel. Dur. Ay arkasında da AY yazıyor. Ah! <laughs> Sakin ol Aslı, sakin ol. Ay rengi çok güzel değil mi? Ya şuna bakın. Bir de tabanını kalın istedim özellikle. Çünkü benim alçak tabanlım, yani orijinali de var. Ama o sanki böyle yerde yürüyorum gibi geliyor bana. Bu bir tık daha böyle yüksek, daha güzel bence. Ay aşık oldum ayakkabılara. Bir de şu arkasına AY yazdırdım. İşte Asude Yildiz. Çok mutlu oldum. Tamam şimdi bir deneyeyim. Ve ayakkabıları giydim. Bu şekilde gerçekten çok güzel duruyorlar. Bunları 37 numarada aldım. Normalde 38 giyerim ayakkabılarda. Ama bunlar bir tık büyük duruyor. O yüzden 37 aldım. Şimdi bunları bir Insta'ya koymam lazım. <laughs> Ve akşam yemeğinde nohut sürdük airfryer'a. Onu yiyeceğiz. Yanında da tempeh ve tatlı patates. Ve mercimek çorbası yapıyor annem burada. Onu da yiyeceğiz. Burayı da bu ışıklarla süsledik. Böyle çok daha güzel görünüyor. Günaydın arkadaşlar. Uyandım. Birazdan kahvemi hazırlayacağım. Ya bugün burada Hollanda'da şey var, fırtına var. Burada bazen oluyor bu fırtınalar. Ve o fırtınalara isim takılıyor. Neden bilmiyorum ama bu fırtınanın ismi, az önce haberlere bakıyordum. Dudley. Fırtınanın ismi Dudley. Ama kötü oluyor ya. Yani bayağı şiddetli oluyor. Bazen ağaçlar falan devriliyor. Yeni ayakkabılarımı giydim. Biraz evde dolaşıyorum ki açılsınlar. Ve bugün bu yeşil hoodie'yi giydim. Bunu uzun zamandır bulamıyordum dolabımda. En alttaydı. Bugün gördüm.
Bunun beyazı ve grisi de var bende. Onları sık sık giyiyorum. Ama bu da gerçekten çok böyle tatlı bir renk. Bahar rengi. Aynen böyle açık yeşil. Ve dün bu yeni bardağı çıkardım dolaptan. Bunu bana amcam almıştı. Dolapta beklettim. Dedim ki yeni yılda içerim bundan. Sonra unuttum. Neyse dün gördüm. Hemen aldım. Çok güzel böyle güller var üstünde. Artık suyumu bundan içiyorum. Ya şöyle şekiller yapmayı öğrensem çok güzel olacak. Nasıl yapıyorlar onu ya? Şöyle. <laughs> Yok, olmadı. Evet, kalp yapamadım ama böyle tuhaf bir şey yaptım. <laughs> Karıştırdığımda hep oluyor böyle. Ve spordan önce bir tane elma yiyeceğim ve birkaç tane fıstık vardı, yer fıstığı, onları yiyeceğim. Ya fıstık ezmesi olsaydı elmayı fıstık ezmesine bandırırdım. Ama fıstık ezmesi yok, o yüzden bunları yiyeceğim. Dün H&M'den yeni bir bardak aldım. Bu bardak. Ya bunu unuttum, yoksa bunda kahvemi içerdim. Bu şekilde. Çok böyle sade bir bardak. Böyle siyah siyah şeyler var üstünde. Neyse öğlen kahvemi bunda içerim artık. Ve hazırlandım. Birazdan spora gideceğim. Su şişemi doldurmam gerekiyor. Ve eldivenlerim var sonunda. Eldiven arıyordum uzun zamandır. Bunlar da dün babam aldı bana. Böyle çok sade. Gri ve siyah. İyi oluyor ya. O kürek çekme aletinde ellerim hep yara oluyordu. Hala da yara şuraları. İnşallah uçmam dışarıda. Uçmam ya. Bugün karın kası ve core çalışacağım. Dün bacak çalıştım ama bugün o kadar kas ağrım yani yine var azıcık da çok aşırı şekilde yok. Ve spordan geldim. Şimdi kendime yumurta hazırladım. Böyle omlet 2 yumurtadan. Yanına 2 tane havuç dilimledim. Lor peyniri ve avokado. Yeni bir gün, yeni bir fırtına arkadaşlar. Bugünkü çok şiddetli olacak. Yani az önce haberleri okuyordum. En şiddetlisi bugün olacak. Az önce mail de geldi. Okullar 12'de kapanıyor. Kardeşimin okulu. 12'de kapanıyor. Çocuklar o fırtınada dışarıda kalmasın diye öyle yapmışlar. 12'de 2'de çok kötü olacakmış. Trenler, işte otobüsler falan da sürmeyecek. Bunun da adı Eunice ya da Eunice, öyle bir şey. Ya inşallah şu ağaçlar, ya bu kapının önünde hep ağaçlar dizili. İnşallah onlar devrilmez. Neyse devrilirse gösteririm size. <laughs> Ben de spora gitmeyeceğim bugün, evdeyim. Şimdi kahvemi hazırlayacağım ve Mahkum izleyeceğim. Önce bir şuna bakmam lazım.
This foam is about 3/4 full.
Kalp yapacak şimdi.
So I'm pouring into the center there. Then as I get closer, the foam will rise to The top, you just kind of shake it, and then you lift up the end to suck it in and cut through.
Evet, ben bunu nasıl yapacağım? Neyse, bakalım. Kahve hazır, süt de hazır. Ya önce ortasına dökmemiz gerekiyor. Sonra yakınlaşmamız gerekiyor. O zaman köpük kahvenin üstüne geliyor. Sallayacağız ve böyle yapacağız. Ya da böyle. Tamam, hazırım. Olmadı. <laughs> Deneye deneye öğreneceğiz artık. Evet, benim kalbim. <laughs> Ya o zaten farklı bir süt kullanıyor. Sıcak süt, steamed milk kullanıyor. Ve şimdi kahvaltıda yemek için yulaf ekmeği yapacağım. Bu her zamanki yaptığım tariften. Tarifini aşağıya bırakırım. Ve kahvaltı yaptık. Ekmekten yedik. Brownie de yaptım şu an fırında. Ya canım birden brownie çekti. Sonra Pinterest'te bir tarif buldum. Onu yaptım. Tarifini aşağıya bırakırım. Şimdi başka bir şey deneyeceğim. Bunu da az önce Instagram'da gördüm <laughs> ve sonra canım çekti. Canım çikolatalı şeyler çekiyor. Kahve yapıyorlar ama bardağın üstüne çikolata koyuyorlar. O da böyle eriyor, bardağın içine giriyor. Çok güzel görünüyordu. Bilmiyorum, ben de denemek istedim. Farklı çikolatalardan yapıyorlar ama şimdi bizde bu var. Milka, böyle fındıklı. O yüzden bundan yapacağım. Bakalım olacak mı? Eriyecek mi acaba? Erir ya. Pas kalın çünkü. Neyse, göreceğiz. Bu bardağı aldım. Bunda olur diye düşünüyorum. Bakayım. Aa, aynen tam oluyor. Tamam, şimdi kahve yapalım. Evet, olmuyor. Ya şu an bunu buraya koydum ama sığmıyor. Yani çikolata düşüyor. O yüzden daha kısa bir bardak lazım. Alçak. Şu büyük ihtimalle. Aynen bu oluyor. Tamam, bunu da yapalım. Aa, eridi. <laughs> Oldu. Ya çok güzel düşmedi mi? Böyle plop diye düştü. <laughs> Ya videolarda böyle yavaş yavaş içine giriyordu ama benimki öyle olmadı. Ve çikolata altta kaldığı için bunu karıştırmam lazım galiba. Güzel. Şimdi anneme de yapacağım aynısından. Ona bu bardağı kullanacağım. Bu daha güzel, böyle daha alçak. Benimki bayağı sıkışmıştı çünkü. Bunu Instagram için çekeceğim. Ve brownie'yi dilimledim. Bu şekilde böyle cıvık cıvık. En sevdiğim. Şimdi tadına bakacağım.
Çok güzel. Aslında böyle çikolata parçaları koymuştum. Onlar eridi. Evet, şu an bayağı rüzgar var. Ağaçlar sallanıyor. Şu arkada böyle küçük bir ağaç var. O her an devrilebilir. Yani bayağı eğri duruyor şu an. <laughs> Anne şu ağaç bu tarafa doğru düşse <laughs> acayip sallanıyor. <gasps> O gerçekten düşebilir. Bak şaka yapmıyorum. Ve şimdi odama çıktım. Bana bu son 2 gün birkaç paket geldi. Bu paketlerin içinde ne var? Ya ben şimdi kupalarımı yaparsam ve satmaya başlarsam bana paketleme şeyleri lazım olacak. Hani onu paketlemem gerekiyor, göndermem gerekiyor. Kutu gibi. Öyle şeyler aldım. İlk önce böyle yapıştırıcılar aldım. Bunun üstünde şey yazıyor. Hani dikkatle taşıyın kutuyu. İçindeki kırılabilir. Çünkü keramik bardak sonuçta. Ondan aldım böyle bayağı fazla. Daha sonra bu şeyi aldım. Bundan da o bardakları saracağım. Yani kırılmasınlar diye. Bu bayağı fazla. 50 metre galiba. <laughs> Bunu Zara Home'da da kullanıyordular. Ya aslında o pıt pıt şeylerden de alabilirdim ama bu daha iyi olur diye düşündüm. Sonuçta plastik değil. Daha sonra ya bu çok güzel. Böyle teşekkür ederim. Thank you yazıyor. Böyle kalp. Çok tatlı. Bunu ya kupalara kutunun içine koyduğumda böyle bir kağıt şey yapacağım. Sonra da bunu yapıştıracağım üstüne. Yani şu an tam anlatamadım ama o zaman gösteririm size zaten. Bunda da çok fazla var. Bunlar bu arada hep Amazon'dan aldım. Ve böyle kağıtlar aldım. Bunlar da işte bunu böyle kapatacağım kutuyu bununla. Sonra da bunu yapıştıracağım. Bunun içerisinde her renk var. Şöyle. Bu bu arada normal kağıt değil. Böyle ince bir kağıt. Ve şey aldım. Buna ne deniliyor bilmiyorum ama bundan koyacağım kutunun içine. Sonra da bardaklar bunun üstüne koyacağım. Böyle 1 kilo. Şu an az görünüyor ama bunları böyle çıkardığımda çok fazla oluyor. Çünkü bunu bastırdılar kutunun içine. Ve bugün de kutular gelecek. Ya biraz erken davranıyorum ama her şey hazır olsun istiyorum. O yüzden her şeyi şimdiden aldım.
Nee, nee, kom, nee, nee, please niet. Please, oh.
Ve akşam oldu. Birazdan akşam yemeğini yiyeceğiz. Amsterdam'da 2 kişi ölmüş bu fırtına yüzünden. Hani ağaç düşmüş üzerlerine. Çok kötü ya. Neyse burada videonun sonunu çekeceğim. Çünkü şimdi edite başlayacağım. Ya bu video çok uzun olmadı haftalık vlog olmasına rağmen. Çünkü ya bu hafta biraz yoğun geçti benim için. Sürekli kafam oradaydı. Hani çizimler falan yapıyordum akşamlar geceye kadar. <laughs> Ama hoşuma gidiyor yani, güzel bir süreç. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Diğer videolarımda görüşmek üzere.